Gençler bak, bir gün askerdeyim. Askerde böyle boş kaldığımız zamanlarda satranç oynuyoruz kantinde. Komutanlar duymuş. Geleni geçeni yeniyorum falan filan. İyi satranç oynuyor. Bir tane komutan yaklaştı. Albay çok önemli bir rütbe normalde. Rütbeleri biliyor musunuz? Geldi yanımıza oturdu, bizi izliyor. Ben oynuyorum, yeniyorum. Sıradaki gelsin, sıradaki gelsin. Komutan dedi ki ben dedi seni yenerim dedi. Ben de tabii bir içime kaçtım şimdi. Yenebilir, yenmeye de bilir. İyi biliyor mu bilmiyor mu? Çünkü subaylar iyi satranç oynayabilir, öğrenmiştir. Çünkü adam albay. Birisi öğretmiş olabilir. Ben de yenebilirsiniz komutan, bir oynayalım. Dedi ki tek hamlede yenerim seni dedi. Nasıl yani? Yani başlangıçtan itibaren bir tek hamlede yoksa başlangıçtan beri dedi. Ben de tabii ukalalık. Komutanım dedim, tek hamlede mat olmaz satrançta. <laughs> En az iki hamlede mat yapabilirsiniz siyahlardaysanız. Beyazlarda üç hamlede mat yapabilirsiniz. Böyle anlatıyorum güya. Yok dedi, ben seni tek hamlede yenerim dedi. Dedim komutanım yenemezsin. Var mısın iddiaya dedi. Ben de varım dedi. Nesine dedi. Dedim komutanım siz söyleyin. Bir tepsi baklavasına dedi. Arkadaşlarını ısmarlayacaksın. Ben kazanırsam sen ısmarlayacaksın. Sen kazanırsan ben ısmarlayacağım. Emredersiniz komutanım dedim. Dedim komutanım beyaz mı olacaksınız siyah mı? Bu bir de gitti siyahı tercih etti. Ben bari beyaz ol değil mi yani? Başladım tabii ben her zaman gibi E dördümü yapıştırdım. Komutan E beş oynadı. Komutan dedi ki emrediyorum terk edeceksin dedi. Ben şimdi bir baktım şimdi şimdi emrediyorum terk edeceksin de dedim komutanım öyle olmaz şimdi yakışmaz. Emrediyorum terk edeceksin dedi. Ama komutanım dedim böyle olmaz ki, iddiaya girdim. Emrediyorum terk edeceksin. Emredersiniz komutanım dedim ben de ne yapayım? Mecburen kaybettik. Bütün baklavaları ısmarladık. Bak o günden beri hala kimseyle satranç konusunda iddiaya girmedim.